Herkese merhaba.
Bebekler için mercimek köftemizi yapmaya başlayabiliriz. Bir adet soğanı rendeliyoruz. Bir adet sarımsağı da rendeliyoruz.
Yarım çay bardağı yeşil mercimeğimi daha önceden haşladım. Kabıma ekliyorum. Soğan ve sarımsağımı da ekledikten sonra yumurta sarımı ilave ediyorum. Kimyon ve karabiber de ekliyoruz. üç kaşık tam buğday unumu ilave ediyorum ve yoğurma işlemime devam ediyorum. Maydanozlarımı incecik kıydıktan sonra onu da ekliyorum.
iki kaşık ince bulgurumu haşladıktan sonra onu da köfteme ilave ediyorum.
Sıra geldi şekil vermeye.
Tavada suyla köftemi pişirdikten sonra bir çay kaşığı kadar tereyağı ekledim, pişmeye bıraktım. Miniklere afiyet olsun.